Merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün sizlerle birlikte e, Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Yani e, duyurusunu yapmamıştım. E, Breezline Breezline e, map'indeyiz. Rotam yok hiç oynamadığım için arkadaşlar. E, başlayalım. Bilmiyorum fazla, o yüzden ölebilirim de ama ölsem de atacağım çünkü sizlerle birlikte e, yavaş yavaş öğreneceğiz. Koş. Hadi atamadım. Hadi koş. Çabuk şunu giy, koş şimdi. Öldüreyim şunu. Hadi öl. Öl artık. Öl artık. Öl artık. Öl artık. Artık öl. Artık öl. Evet, adam öldürdük şimdi. Çok güzel oldu. Şimdi şöyle. Ananına düşmeyelim. Başlar başlamaz adam öldürdük. <laughs> Yanlış yaptık ama olsun. Tamam. Heh. Şuradan şöyle. Şöyle çıkalım hemencik. Şöyle. Buralarda chest var mı ki? Geldik ama oraya. Ananın ya, kaçtı. Söveceğim şimdi dala, bir küfür edeceğim. Hadi. Hadi. Şuraya. Çabuk. Şuraya. Şuradan chest açalım hemen. Oh, tahta kılıç. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım hemen. Ee, şunu şuraya at, şunu şöyle koy. Hemen yiyelim şu avuçlarımızı. Karpuz var. Kes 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 kes. Senin amına koyayım. Bir insan bir kırdırtırır lan. İyi, iyi başladık değil de. Ee, armorumuz kötü. Kılıcımız da çok da iyi değil. Buradan nereye gidebiliriz arkadaş? Şuradan çıkalım. Abi dur, abi dur, team, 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 team. Adamı kestik, evet. Kestik adamı, ben niye oraya çıkamıyorum artık ya? Çıkayım artık. Adamı kestik arkadaşlar. İkinci adam kesişim oluyor. Salak. Tabii benim avantajım daha iyiydi. Armor yine çıkmadı. Tamam olsun. Devam edelim hemen. Almıştır o chest'i. Evet. Şu an iyiyiz. Aşağıda da adam var ama onun armoru iyi mi? Aynen, bayağı bir iyi. Ama avantaj farkıyla keseceğim, keseceğim. Oha, adam koydu bana çok pis. Adam bana çok pis koydu. Hemen ki neredesin? Neredesin be adam? Aha, o, o da öldü. Aynen, onu da öldürdük. Altta yazdı. Evet, üçüncü adam öldürüşüm. Üçüncü kere de öldürdük adamı. Ama adam da bana koydu bayağı yani. Alalım hemen bir şu karpuzumuzu yiyelim.
Evet, şu an çok güzel gidiyoruz. Şuradan bir gidelim. Buradaki chest alacağım ama orada tehlike olur. Şöyle alalım. Buraya da almışlar. Evet. Kaç kişi kaldı? on bir kişi var daha. üç kişi ben kestim. Şu an iyi gidiyoruz. Ee, şunları alalım. Hemencik hadi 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 hadi. Çabuk. Çok da artık aşağı inmek istemiyorum lan. Korkuyorum, Allah belanı. Şuradan şöyle lag oldu sanki. Yok, tam çekiyor, tamam. Koş. Botumuz da yok ki. Şöyle bir gidelim hadi. Hayır. Oh. Düşüyordum lan aşağıya. Kötü olurdu. Buradan bir bakalım kimler var. Hadi artık. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. yirmi altı dakika var. üç tane adam öldürdük şu an kadar. Oltamız da geldi. Oh. Çok güzel oldu. Şimdi şunu şöyle yapalım hemen. Ee, başka chest chest. Armor çıksın biraz da ya. Armorumuz kötü. Sanki buralarda bir chest daha vardı. Şu an bir kaskımız var. Kötü. Çabuk hadi. Şunu aldık değil mi? Bunu aldık. Şunu al, tamam. Hadi aşağı inelim. Ee, armorumuz çok kötü şu an. Bir kaskımız var. Yani kötüyüz. Kötü değiliz. Ee, kılıcımız iyi. Tamam hadi. Demir falan, altın var. Altın zaten gerekmiyor şu an. Çılgınlıklar yapıyoruz. Şurada bir chest var. Çubuk var. Tamam. Şöyle. Şurada var bir tane. Alalım hemen. Hadi. Bu kadar chest açtık. Fazla da bir armor çıkmadı hiç güzel ya. Bir armor çıksa artık ya. Allah belanı. Çok kötü düştüm. İnşallah sesim iyi geliyordur arkadaşlar. Geliyor mu iyice acaba? Geliyordur inşallah. Değil mi? Biraz bağırayım. Şunu alalım. Şunu da aç. Kavuç var, tamam, iyi. Şu an çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bir armor, bir de armor falan bulsak güzel olacak. Hadi. Şimdi biraz şöyle ortaya gitmek istiyorum.
Şu an hemen geliyorum arkadaşlar. İnşallah arkadan biri vurmaz. Hemen devam ediyoruz. Bu chest'i zaten almışlardır. Hadi. Adamları kestiğimiz iyi oldu arkadaşlar. Bunu da almışlar. Zaten biri oynamıyordu. Tam onu saymayın. Ama abi kaç ya. Abi yapmayın ya. Bana gelmeyin. Siz takılın halinizde. Ben aranızdan giderim. Ben de arkadan dalayım şuna. Aa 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 aa. Olamaz. Abi adamın oku var. Adamın oku var şöyle. Kaç. Çabuk. Çabuk. Oradan da adam geliyor. Vurması. Vurma. Vurma abicim. Ya vurma. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Onu ben nasıl keseyim? Onu ben nasıl keseyim? Allah belanı versin. Ee, evet arkadaşlar, kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Ee, kötü oldu. İyiydik aslında ama olsun. Ee, adam full iron setti. Olsun arkadaşlar. Ee, sizlerle birlikte yavaş yavaş öğreneceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere.